Toplarken artırdığımız için işaretimizin adı artı. Artı işaretinde bir yan çizgi, yatan çizgi, bir de dik çizgi, yani ayakta çizgi olur. Ayaktaki çizgi yatan çizginin tam ortasından geçer. İşte bu işarete biz artı diyoruz. Ama bununla karıştırmayın. Bir şeyleri işaretlerken ne yapıyorduk biz?
Artı.
Çarpılıyorduk. Ne yapıyorduk?
Çarpı.
Çarpı yapıyorduk. Çarpı yan durur. Bizim artımız ayakta, dik. Bunun adı neymiş bu işaretin adı?
Artı.
Artı. Evet, şimdi sizinle bir de mumlarla artıralım. Bakalım mumlarla nasıl artırma yapacağız. Kaç tane mumum yanıyor?
Bir.
Bir tane mum. Ay, evet, bir tane mumum yanıyor. Peki. Ama ben bu kadar ışıkla yetinmem. Daha çok mum istiyorum. Daha çok ışık istiyorum. Şimdi biri aklınızda tutun. Koy aklına. İleriye doğru saymaya başlıyoruz. Kaç, kaç mum yakarsam devam edin. Birden sonra kaç gelir?
2.
O zaman devam edelim. 2 sayın. 3 yüksek sesle.
4, 5, 6, 7.
Bir dakika. 6
7.
7. Toplamda 7. Acaba ben kaç mum yaktım?
7.
Toplamda 7 ama zaten birisi zaten yanıyordu. Acaba kaç tane yaktım?
8.
Sayalım mı?
Evet.
1, 2, 3, 4, 5, 6. Bir mumum yanıyordu. Ben artı 6 mum daha yaktım. İşlemimin sonucunu ne söylüyor bana?
Eşittir.
Eşittir. Toplam acaba sayalım 7 mi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
6. 7.
Doğru. Şimdi bunun bir yolu daha var. Çok olan mum sayısını, yani 6'yı aklımızda tutuyoruz. Koy aklına. Öteki küçük sayı ne?
1.
1. 1'i de elimizle yapalım. 6'nın üstüne bir daha sayın. Kaç eder? 6'dan sonra kaç gelir? 7. 6, 7.
7.
Sonuç neymiş? 7. Peki.